Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Temmuz 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Güneş 23 Temmuz'a kadar Yengeç burcunda parlayacak. Biraz günlük hayatınızdaki meşguliyetleriniz artıyor. Çok sayıda işle ilgilenebilirsiniz. İş fırsatları da karşınıza çıkabilir. Bunlar daha çok ailevi konular, akrabalarla ilgili temalar da olabilir tabii ki. Venüs ayın 4'ünden itibaren İkizler Burcu'na geçecek. Venüs İkizler Burcu'ndayken 5. evinizde hoş etkiler almaya başlayacaksınız. Yani bunlar çocuklarınızla keyifli paylaşımlar yapabileceğinizi, sevdiğiniz kişilere zaman ayırabileceğinizi gösteriyor. Yetenekleriniz güçlenebilir bu dönemde. O yüzden yaratıcı çalışmalara, sanatsal aktivitelere vakit de ayırabilirsiniz. Biraz böyle şans faktörü de sizi desteklemeye başlayacak. Sosyal aktiviteler, sosyalleşmek, sevdiklerinizle güzel seyahatler, programlar yapmak için de Venüs'ün destekleri artacak 4 Temmuz'dan itibaren. Ve Uranüs 7 Temmuz'da İkizler'e geçecek.